Almanya'nın Manhattan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugün Frankfurt şehrini tanıtacağız. Ama her şeyden önce hepinize çok teşekkür ederim. Dün itibariyle 1000 aboneyi buldum. İnşallah daha fazlası izlenme sayılarımıza gelir ve biz de bir şeyler kazanırsak aslında buradan çok daha güzel olur. Şimdi gelelim Frankfurt şehrini size tanıtmaya. Frankfurt şehri Almanya'nın en büyük 5. şehri ve Almanya'nın finans merkezi. Aslında baktığında Avrupa'nın finans merkezi Frankfurt. Arkamızdaki kuleler ise zaten en büyük kulelerinden bir tanesi Commerzbank. Yani Almanya'nın en büyük bankalarından bir tanesinin merkezi de burada. Arkamızdaki Commerzbank gökdeleninin kulesinin artık ne dersek uzunluğu 259 metreymiş arkadaşlar. Avrupa'nın finans merkezi de olunca tabii insanlar hani daha çok iş adamları yolculuk yaptığından dolayı buraya da turistik amaçlı, iş amaçlı birçok hava yoluyla gelen insanlar oluyor. Ya 70 milyon insan Frankfurt Havalimanı'na iniyormuş ki bu da Almanya'nın en büyük havalimanının Frankfurt'ta olduğunu göstermekte bize. Almanya'da genelde büyük şehirlerin her birisinden ortasından bir nehir geçiyor. Buranın ismi ise Frankfurt am Main. Bu da aslında Main'ın üzerindeki şehir anlamına geliyor. Yani Frankfurt şehrinin ortasından bir Main nehri geçiyor arkadaşlar. Burası Almanya'nın en pahalı ikinci şehri. Birinci şehrini merak edenler için Münih. İkinci şehri Frankfurt'muş. Dünyanın yaşanabilir en güzel şehirler arasında 7. sıradaymış. Bir de şunu söyleyelim. Dünyanın en yaşanılabilir ülkesi hangisi diye merak ediyorsanız eğer o da Avusturya'nın Viyana'sı. Şimdi ilk durağımız hemen arkamızda bulunan Euro Tower. Arkamızda Euro Tower var. Hemen arkasında Commerzbank dedim ama şurada da büyük bir gökdelen daha var aslında farklı bir yerde. Orası da Commerzbank'ın amblemi var. Tam nasıl onu çözemedim açıkçası. İki tane Commerzbank'ın büyük kulesi olabilir burada. Buradaki en yüksek kule Commerzbank Kulesi arkadaşlar. Burada da insanlar hani tek tek fotoğraf çekiliyor. Biz de bir fotoğraf çekelim bakalım burada. Bir de size farklı bir sürprizim var. Daha çok vlog tarzına da geçtim. Vlog tarzı videoları da çekmeye çalışacağım. Aklınızda bulunsun. Bulunduğumuz yerde Willybrant Meydanı arkadaşlar. Bu anıtın bulunduğu yer, aslında kulelerin bulunduğu yer. Aşağısında Willybrant Meydanı. Hemen şöyle arkamızda opera binası var. Burası yeni opera binası. Birazdan da eski opera binasına gideceğiz. Size orayı da tanıtacağız. Ama öncesinde şuraya bir bakalım.
Dostlar maalesef kamera açıları alması gerçekten çok zor. Şöyle size uzaktan konuşayım. Arkamda gördüğünüz o silindir kule, silindir gökdelen, artık tower ne dersek. Burası Main Tower. 21. yüzyılın en güzel binası olarak aslında adlandırılıyormuş arkadaşlar. Burası ile ilgili de söylememiz gereken Avrupa'nın en büyük 5. gökdeleni, Almanya'nın da en büyük 4.'üymüş. O aradaki birinci nerede bilmiyorum açıkçası. Bildiğimiz büyük markaların gökdelenleri falan da var arkadaşlar. Şimdi Commerzbank demiştim. Arka tarafta Sparkasse'nin gördüm. Şöyle biraz daha dönüyoruz. Biraz daha dönüyoruz. Deutsche Bahn'ın bir gökdeleni var arkadaşlar burada. Size yeni opera binasını tanıttık. Şimdi de eski opera binasını tanıtalım arkadaşlar. Arkamızda Frankfurt'un eski opera binası var. Burası 1880 yılında ilk yapımına başlanıyor. Ama biliyorsunuz ki 2. Dünya Savaşı'nda Almanya'nın birçok yeri harap olmuş. Frankfurt'ta en fazla etkilenen şehirlerden bir tanesi. Burada daha çok Arnavut kaldırımlarıyla ve ahşap evleriyle daha öncesinde ünlüymüş. Fakat bunların hepsi yerle bir oluyor. Arkamızda gördüğünüz opera binası da 2. Dünya Savaşı'nda yerle bir olmuş arkadaşlar. Tabii bu orijinaline uygun bir şekilde 1970'lerde tekrardan yapılıyor ve 1980'de yapımı bitiyor. İçerisi 2500 kapasiteli bir salon var ve içeride hala operalar düzenleniyor, farklı aktiviteler yapılıyor. Biz içeriye girmedik ama duyduğumuz, okuduğumuz şeylerde ise bilet fiyatlarının çok yüksek olduğu. Sadece dışarıdan bakıyoruz. Gerçekten dışarıdan da çok güzel gözüküyor. Şöyle lambalar falan da var yan tarafta öyle ışıklandırmalı. Şu lambanın şekilleri falan da böyle antik tarzı çok hoşumuza gitti. Hemen ortasında bir havuzu var. Böyle bir işi yapmaya karar vermeden önce biz Frankfurt'u zaten gezmiştik. Fakat şu arkamda gördüğünüz, biz yazın gezmiştik. Arkamda gördüğünüz havuz şarıl şarıl akıyordu yani, çok güzeldi. Şimdi kışın yaza nazaran biraz daha eğlencesiz diyebilirim. Buraya da bir fotoğrafını ekleyebilirim. O zamanlar böyle fotoğraflara falan uğraşıyordum. Nasıl yapılır falan diyerekten bir yaz fotoğrafını da sizlere atayım.
Dostlar, 280 metre uzunluğundaki Goethestrasse'deyiz ve ben böyle bir şeyi Almanya'da ilk defa görüyorum. Bu şehirde daha önce de geldik ama fark etmemiştim. Goethestraße ünlü markaların bulunduğu alışveriş caddesi arkadaşlar. Şöyle bir mağazaya baktığınızda ya tekstil ürünleri var ya da mücevherler, böyle altın pırlantalar neyse onlar var herhalde. Ve içeride hangi mağazaya girerseniz girin koruma açıyor kapıyı. Bir tane tekstil mağazası gördüm. İsmini bilmiyorum şu anda, yazacağım oraya. Daha önce ismini falan görmemiştim. İki tane mankeni giydirmiş adam. İçeride de şöyle baktım ileriden. Çaktırma içeri girmek ne? Kenardan şöyle baktım. Girilebilir zaten de. İçeriye bir baktım. 3-4 tane malzeme gösteriyor. Başka hiçbir şey yok. Artık raflara mı sakladılar, kilitlediler mi, ne yaptılar bilmiyorum. Ama acayip bir şey ya. Hani Almanya'da bunu ilk defa görüyorum. Almanya'nın Şanzelize'si diyebiliriz o zaman biz buraya. Bu koruma kalkanını mağazalardaki Şanzelize'de görmüştüm. Şimdi bir de burada görmek nasip oldu Almanya'da. Piano mesela böyle bir yermiş arkadaşlar. Yani içeride gördüğüm hakikaten bir şey <laughs> yok ya. Şaka gibi. Arkamda Menkul Kıymetler Borsası'nı görmektesiniz arkadaşlar. Burası da tarihi çok güzel bir binaymış. Hemen yanında biraz daha ilginç yapan olayı ayı ve boğa heykeli var. Boğanın kafası gördüğünüz üzere yukarı doğru çıkmış şekilde. Burada borsanın yükseldiğini gösteriyor. Tabii ayının kafası da böyle aşağıya doğru bakıyor. Ayı da burada biraz daha hisse senetlerinin düştüğünü göstermekte. Olayı biraz daha hani ilginç olan şey de böyle benim, evet göster hanım bunu da. Hani bunu gördüm. Benim biraz daha ilgimi çeken, biraz daha farklı olan aslında yan tarafta Menkul Kıymetler Borsası'nın hemen yanında başka bir tane daha böyle kiremit renkli bir bina var arkadaşlar. Tarihi nasıldır bilmiyorum ama aslında altında hemen Starbucks var. Heykeller var. <laughs> Sanki evi taşıyormuş gibi bir izlenim vermişler. Bu heykeller de aslında çok güzel gözüküyormuş. Bu bayağı aslında benim ilgimi çekti.
Dostlar, Frankfurt'ta 15. yüzyılda yapılmış ve Frankfurt'un en eski eseri olarak kalmış Eschenheimer Kulesi'ni görmektesiniz. Frankfurt Kuleler şehri, Gökdelenler şehri dediğimiz gibi eski tarihine baktığımızda Eschenheimer gibi kuleler şehriymiş. Toplamda bu kuleden 60 tane olduğu söyleniyor arkadaşlar ve bu 60 tane kuleden sadece bu kalmış. Bu da şu anda içerisinde belli bir kafeler falan çevrilmiş. Burası daha çok bize Galata Kulesi'ni andırdı ama üzerinde belli çıkıntılar falan var. Farklı şeyler var ama bize Galata Kulesi'ni andırıyor. Burası da bu şekilde. Şimdi yeni rotamıza doğru gidelim. Şu anda Frankfurt'un tam merkezindeyim arkadaşlar. Ben buradayım. Tam olarak Frankfurt'un merkezi. Arkadan böyle çan sesleri geliyor. Size şimdi bu çan seslerinin olduğu yeri tanıtacağım. Onun için yukarıya geliyorum. Çan sesleri devam ediyor. Çan sesleri benim sesimi ne kadar baskılıyor bilmiyorum ama geçenki videoma baktığımda bayağı baskılıyormuş. Ondan dolayı biraz böyle sesli konuşacağım arkadaşlar. Arkamda şu anda Frankfurt'un en büyük Protestan kilisesinin çan sesini duymaktasınız. Kendisi de arkamda gözüküyordur zaten. Burası Hauptwache Meydanı arkadaşlar. Ve Frankfurt'un merkezi diye de belirttik zaten. Şöyle hemen başka bir yapı var arkamızda. Bu bina Goethe'nin favori binalarından bir tanesiymiş. Daha önce Steinwache'ye gitmiştik Dortmund'da. Burası da Hauptwache, yani eski bir cezaevi burası da. Şimdi ise restoran olarak kullanılıyor. Gotik tarzda yapılmış bu binanın şimdi size yakından görsellerini gösterelim derken tam böyle çan sesi de <laughs> gitmiş bulundu. Artık burası böyle olacak. Dostlar, mikrofon açık mı diye kontrol ettim de <laughs> açıkmış. Şu anda bulunduğumuz yer Zeil Caddesi'nin hemen baş tarafı. Toplamda bu cadde 1.2 kilometre uzunluğunda ilerliyormuş arkadaşlar. Burada da ünlü markaların bulunduğu yerler var. Ki burası da bize Taksim'i andırdı. Şöyle Hauptwache Meydanı var hemen arka tarafımızda. Daha sonra bir caddeye giriyorsunuz. İstiklal Caddesi gibi. Burası da Sahil Caddesi'ymiş. Bu şekilde insanlar 1.2 kilometre boyunca birçok alışveriş merkezi var.
Yani biz yürür müyüz? 1.2 kilometre yürüyeceğimi düşünmüyorum. Çizdiğimiz rota farklı bir yönde. Bu caddeye girmeyeceğiz. Diğer taraflara doğru şöyle ilerleyelim. Frankfurt'ta Gutenberg anıtının olduğu yere geldik. Şimdi bu Gutenberg kim diye açıklamak gerekirse eğer fazla girmeyeceğim. Matbaayı ilk bulan kişi. Daha ayrıntılısını ise Mainz'da doğan bir insan olduğundan dolayı Mainz şehrinde size anlatacağım. Şimdi bu anıtı farklı yapan, hani şöyle çok güzel bir görsel olmuş aslında. Şöyle yan tarafında bir fil heykeli var. Böyle bir fotoğraflarını da küçük çeker köşeye koyarım. Bir fil heykeli var. Fil heykeli burada Asya'yı temsil ediyor. Boğa Avrupa'yı temsil ediyor. Lama varmış. Bu da Amerika'yı temsil ediyor. Aslan da son olarak Afrika'yı temsil etmekteymiş. Dostlar şu anda Goethe'nin evinin bulunduğu yerde hemen gösterdiğimiz yer. Arka tarafımızda ise müzenin olduğu yer var. Goethe'nin 16 yaşına kadar yaşadığı ve doğduğu ev burası arkadaşlar. Yazdığı eserlerden Faust ve Genç Werther'in Acıları burada yazılmış. Burada kendisi burada yaşarken yazmış. Biraz moralim düşük, kusura bakmayın. Daha yeni içeriye video çekmek için girdim ve dedim ki izin var mı diye sordum. Kendilerine söyledi. Tabii ki çekebilirsin dedi. Daha sonra başka bir adam girdi. Elimde GoPro'yu görünce dedi ki sen video mu çekeceksin? Evet dedim. Fotoğraf tabii ki çekebilirsin ama videoyu çekemezsin dedi. Ben de kızdım, ondan dolayı içeri girecektim. Girmedim de. Goethe'nin evi 2. Dünya Savaşı'nda sadece bodrum katı hariç yerle bir oluyor. Daha sonra orijinaline uygun bir şekilde tekrardan burayı inşa etmişler. Goethe'nin evinde de belli hani sergiler var. Ev düzeni falan çok düzgün bir şekilde kaldığını söylüyor. Okuduğum vlog yazıları o şekilde söylüyor ve dediğim gibi Faust ve Genç Werther'in Acıları'nın yazdığı masada orada sergilenmiş şekilde arkadaşlar. Ben girmedim çünkü kızdım.
Gezerken bir de Berlin Duvarı'ndan gelmiş bir parça gördük arkadaşlar. Buraya sergilemişler. Şurası da Meryem Ana Kilisesi. Şurada da bir güneş saati varmış.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Evet, mikrofonum açık mı diye tekrardan kontrol ettim. Bu patlamayı yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü Dortmund'da bazı yerlerini kesmek zorunda kaldım. Çünkü ses sıfırdı, yani hiçbir şekilde yoktu. Şimdi size arkamdaki katedralden bahsedeyim. Normalde katedral değil. Frankfurt Katedrali diyorlar ama normalde katedral değilmiş. Normalde bir kilise. Hatta Roma döneminden kalma bir kiliseymiş arkadaşlar. Burası 1500'lü yıllarda yapılıyor fakat 1800'lü yılların sonunda bu kilise yanıyor. Daha sonrasında ise hemen yapılmıyor yani. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrardan orijinale uygun bir şekilde buraya yerleştirilmiş bu katedral. Kulenin uzunluğu toplamda 95 metre. Buranın üzerine çıkılabiliyor mu çıkılamıyor mu bunu bilmiyoruz. Belki çıkılıyordur. Hadi bir soralım bakalım çıkılıyor muymuş.
I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it.
Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Dostlar, şu anda Römerberg Meydanı'nın olduğu yerdeyiz. Hemen arkamda Adalet Tanrıçası var. Bir elinde kılıcı, bir elinde terazisi ile. Şöyle sol tarafa doğru burayı size tanıtalım. Zum Römer Rathaus eskiden belediye binası olarak kullanılıyormuş. Şimdi ise hala evlendirme dairesi olarak kullanılıyor. Daha önceden de kralların taç değiştirmesinin, taç değişiminin olduğu yeri burada yapıyorlarmış. Frankfurt'un en meşhur yeri arkadaşlar ve böyle sol tarafa baktığımızda da böyle tarihi binaları görmekteyiz. Burası 2. Dünya Savaşı'nda zaten komple neredeyse yıkılıyor. Normalde de buraya 20 tane sonradan bu eski tarzda evler yapılmış. Ama 15 tanesi restore edilmiş. Bu meydandaki bu evler ise şu anda ya kafe ya hediyelik eşya ürünlerinin satıldığı yerler. Ziyarete gelmiş birçok insan var. Biz de burayı ziyaret etmiş insanlardan birisiyiz. Gerçekten çok hoş. Kilisenin ismini sorarsanız eğer Eski Nikolau Kilisesi.
Arkamda Römerberg Meydanı'nda bulunan kilise, Aziz Nikolaus Kilisesi. İkinci Dünya Savaşı'nda Römerberg Meydanı'nda en az hasar gören yer arkamda gördüğünüz kilise. Buranın kulesinde Main Nehri'ni görmekte ve bu Main Nehri'nden tekneler geçerken burayı hem kilisenin kulesi hem de gözlem kulesi olarak kullanmışlar. Burayı ünlü yapan bir diğer durum ise Martin Luther'in başka bir yere giderken buraya uğraması. Burayı ünlü yapan en önemli özelliğiymiş. Arkamda gördüğünüz yapı Aziz Paul Kilisesi arkadaşlar. Aziz Paul Kilisesi biraz daha dini yapısı değil de 1848 yılında ilk defa Alman parlamentosunun toplandığı yermiş burası. İlk yapımı ise 1789 tarihine dayanmakta. Alman edebiyatının en seçkin ödülü olan Goethe Edebiyat Ödülünü 3 yılda bir bu kilisede verilmekte. İkinci Dünya Savaşı'nda maalesef yerle bir olmuş şekilde, fakat biraz daha farklı yapan özelliği ise Frankfurt'ta ilk tadilat yapılan yapı arkamda gördüğünüz yapı ki bu da çok güzel olmuş aslında demokrasiyi tekrar getirmek adına. Şimdi içeri gezelim bakalım neler çıkacak bizim karşımıza. Şu anda kilise olarak da kullanılmıyormuş arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi sadece belli etkinliklerde kullanılıyormuş.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Aziz Paul Kilisesi'nin içerisinde arkadaşlar
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
şöyle bir alan var.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
3 yılda bir verilen Goethe ödülü de burada veriliyordur.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
En başta şurada bir Almanya bayrağı var.
I'm such a disgrace.
Ve ardından toplamda Almanya'da 16 eyalet var.
Brought into this place. Wanna love me?
Ve bu 16 eyaleti sembol eden bayrakları da bu şekilde buralara koymuşlar.
Well then in the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay.
Evet. Arkadaşlar Aziz Paul Kilisesi diyelim artık. Şu anda kilise olarak kullanılmasa da Aziz Paul Kilisesi olarak geçiyor. Oradan hemen çıktığımızda ise şöyle kiremit binalı yerler var. Köprü gibi bir yapı var. Bu da kralın halka karışmaması için birbiri arasında geçtiği, binalar arasında geçtiği yer olarak yapılmış. Kral halka karışmıyormuş.
Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Dostlar, şu anda Eisenstein Köprüsü'nün üzerindeyiz. Bu köprü ilk defa buraya 1868 tarihinde yapılıyor. 1911 yılında ise insanlara yetmediğinden dolayı burası genişletilmiş. Fakat 2. Dünya Savaşı'nda maalesef komple yıkılıyor burası. Daha sonrasında ise tekrardan yapılıyor. Buraya çok fazla kilit koymuşlar. Çok fazla da isim var. Birkaç isimleri size gösteririz. Daha yeni belli Türk isimleri falan da vardı. Aşıklar buraya isimlerini yazıyor. Daha sonra kilitliyorlar. Nehre anahtarlarını atıyorlar ki sonsuza kadar bizim aşkımız, sevdamız devam etsin diye. Şu anda bulunduğumuz yerde hani insanlar sürekli yürüyor. Yürürken de böyle bir sallanma oluyor. İnsanın içinde bir gıcıklamıyor değil yani. Bu köprünün uzunluğu da toplamda 174 metreymiş. Bayağı da uzun bir köprü aslında. Main Nehri'nin de tam ortasındayız şu anda. Allah korusun. Gitmeyek Kübra. <laughs> Manzarası da hoş. Arkadaşlar şöyle Main Nehri'nin kenarında belli çimlik alanlar falan var, görüyorsunuz. Burası Main Kayı adında adlandırılıyor. Burada çok güzel yazın organizasyonlar yapılıyor aslında. Hani kışın pek olmasa da yürüyüş yolları var. Yan tarafında yürüyüş yolları var. Hemen kenarlarına da böyle çok güzel çocukların oynaması için belli alanlar falan bırakılıyor. Dostlar, Frankfurt bizden bu kadar. Almanya'nın Manhattan'ına biz burada veda ediyoruz. Başka şehirlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.